Göbeklitepe'deki zeytin ağaçları yeni yerine taşınıyor. Taşıma kararını Şanlıurfa Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu Müdürlüğü, kazı alanının genişlemesi ve tarihi alanlarda oluşabilecek zararın engellenmesi amacıyla aldı.
Zeytin ağaçları o dönemdeki yani dikilmesinin niyetiyle bugün onların arkeolojik alan üzerindeki etkisi arasında çok büyük fark var. Ağaçlar büyüdükçe de kökleri hemen yüzeyin altındaki kalıntılara zarar verecek duruma gelmiş durumda.
Ağaçların taşınması için zamanlamanın uygun olduğunu belirten Göbeklitepe ile Karahantepe kazılarının başkanı Profesör Doktor Necmi Karul, çalışmaların Orman Bölge Müdürlüğü'nce yürütüldüğünü belirtti.
Şu anda ağaç taşımak için ideal bir zaman. Bölge Orman Müdürlüğü de bu ağaçları buradan sökümü gerçekleştikten sonra rehabilite edecekler ve kimileri doğrudan araziye, kimileri de saksılarda ideal zaman tekrar uygun olduğunda dikilmek üzere saklanacaklar.
Çalışmalarla ilgili ayrıntıları paylaşan Profesör Karul, söküm işlerine arkeologların da refakat ettiğini söyledi.
Tek bir ağacın bile yani kesilmesine biz müsaade etmeyiz. Arkeolojik alanı ne kadar koruyorsak onun üzerindeki yaşayan çevreyi de korumak bizim yani işin doğası gereği yapmamız gereken bir şey. Diplerini arkeologların gözetiminde ki şu anda burada Alman meslektaşlarımızla beraber kazı alanındayız. Ağaçların diplerini işte bu kontrollü bir şekilde temizledikten sonra onların sökümü gerçekleştirecek.
Karul, önümüzdeki yılda çalışmaların devam edeceğini açıkladı.
Gelecek yıl ağaçların kaldırıldığı alanda bir jeomanyetik ölçüm planlıyoruz. Bildiğiniz gibi Göbeklitepe'deki önceliğimiz bu koruma çatısının altındaki yapıların korunması, konsolidasyonu ama kazı alanında genişlemesi söz konusu. Dolayısıyla bu ilk aşamasını ağaçların taşınması, jeomanyetik ölçüm, ardından da kazı planlaması şeklinde sürdüreceğiz.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde bulunan Göbeklitepe, dünyanın bilinen en eski insan yapısına ev sahipliği yapıyor.